Herkese merhabalar. Bugün Kasım okumalarımdan bahsedeceğim. Ardından da kısa bir Aralık hedeflerimden bahsetmek istiyorum. Birkaç tane kitap seçtim kendime. Aralık'ta kesinlikle okumak istediğim. Bir tanesi de oldukça iddialı bir kitap aslına bakarsanız ama bir grupla okuyacağım. Eğer o grupla okumasaydım muhtemelen okuyamayacağım kitaplardan bir tanesiydi. Hemen Kasım okumalarımda başlamak istiyorum. Kasım ayında okuduğum, çok sevdiğim ve çok da etkilendiğim Anne Frank'in Hatıra Defteri kitabından bahsedeceğim şimdi. Hepiniz de bildiğiniz üzere zaten çok popüler, çok meşhur, herkesin bildiği, okumasa da hikayesini az çok tahmin edebildiği bir e, kitaptan bahsediyoruz. Gerçek bir hikaye. Anne Frank'in Hatıra Defteri gerçekten İkinci Dünya Savaşı döneminde Anne Frank ailesi ve bir takım aile dostlarının e, bir gizli evde yaşamını anlatan bir anı defteri. Bu anı defterinin içerisinde gerçekten her şey var. Genç bir kızın kendini keşfetme, hayatını keşfetme, ailesini keşfetme, ailesi hakkında düşündükleri, hisleri, aşkı keşfetmesi, cinselliği keşfetmesine dair her şey var bu kitabın içerisinde. Ama enteresan bir durum olan e, kısmı ise tabii ki kapalı bir yaşam sürüyor olmaları, üstelik de korku içerisinde. Biz pandemide bir müddet kapalı kaldık ki onun ne kadar bunaltıcıydı. Bir de bu insanlar hem tamamen gizli bir yaşam sürmek zorunda, sadece kapalı da değil, hani gizli saklı olmak durumundalar, ses bile çıkarmamaları gerekiyor. Zaman zaman her şeyden korku içerisinde yaşıyorlar. Haliyle çok çok zorlu bir hayatları var. Psikolojileri de haliyle çok zorlanıyor. Ama tüm bu zorluklara rağmen hala hayatın içinde de var olmaya çalışmaları bana çok ilginç geldi. Hala işte sabah kalkıyorlar, öz bakımlarını yapıyorlar, işte günlük rutinlerini yapıyorlar, temizlikleri, yemeği, çamaşırı vesairesi, hala eğitimlerine devam ediyor, kendini geliştirmeye devam ediyor. Hatta akşam yatarken böyle Anne Frank şöyle yazmış, işte akşam saçlarımı bigudi ile şöyle sardım, böyle yaptım vesaire. Mesela o kısım bana çok ilginç gelmişti. Çünkü hala bir şekilde o hani temel öz bakımın da üzerinde hala nasıl göründüğüne e, dikkat etmeye devam ediyor. Hani hiç aklıma gelmezdi böyle bir durum içerisinde olsam bu kadar öz bakımıma dikkat edebilir miydim? Yani e, bilemiyorum gerçekten o psikolojik durum içerisinde.
Bir de onun üzerine hala işte yok bakım yapıyor, saçlarını sarıyor vesaire. Yani gerçekten o açıdan bence çok çok ilginç bir e, durumdu. Yani ama şunu anladım ben bu kitapla beraber. Hani hayatın neresinde olursak olalım, ne yaparsak yapalım bir şekilde hani tutunmaya devam ediyoruz. Bir şekilde yaşamaya devam ediyoruz. Ama Anne Frank çok genç olmasına rağmen gerçekten kendini ifade etme açısından çok güçlü bir kalemi var. Eğer yaşıyor olsaydı zaten hayali gazeteci olup sonra yazar olmaktı. Muhtemelen de eğer gerçekten bu fikirlerini devam ettirseydi hayatın bir yerinde onu yine belki bir yazar olarak görebilirdik. En büyük hayallerinden bir tanesi milyonlarca insan tarafından okunmaktı. İyi bir şekilde olmasa da evet milyonlar tarafından okundu. Gerçekten çok çok etkileyici bir hayat hikayesi. Her seferinde kendime şunu hatırlatmak durumunda kaldım. Ya bu bir kurgu değil. Bu gerçek bir hikaye. O açıdan inanılmazdı. Yani o duygu değişimlerini okumak, ailesine bakış açısını okumak, ya her şeyiyle çok e, etkileyici bir okumaydı diyebilirim. E, şimdiye kadar ertelediyseniz de muhakkak tavsiye ederim bu kitabı. Şimdi bu ay e, yapacağım okumalardan bir tanesi Boş Dolaplar'da Annie Ernaux'un e, kitaplığımda kalan tek okunmayan kitabı da Bir Kadın olduğu için ikisini birden okuyayım demiştim. Yani iyi ki de öyle yapmışım. İyi ki bu iki kitabı arka arkaya okumuşum. Çünkü ikisi arasında o kadar net bir duygu farkı var ki. Boş Dolaplar aslında biliyorsunuz Annie Ernaux yazdığı hikayeleri hani kurgu e, maskesi altında aslında kendi hikayesini anlatıyor. Biraz böyle otobiyografik yazıları var. E, biraz değil epey yani hani hep ailesi aynı ama belki ara, arada karakter isimleri vesaire farklılaşabilir. Otobiyografik hikayeler yazıyor. Boş Dolapları çok daha genç bir hayat döneminde yazmış anladığım kadarıyla. Üniversitedeyken başına bir e, olay geliyor. Hatta olay kitabında anlattığı aslında kürtaj meselesinden bahsediyoruz. O zamanın Fransa'sında kürtaj yasak olduğu için ve e, böyle bir e, durumda kaldığı için aslında kötü bir süreç de geçiriyor. Hatta böyle daha tutucu bir dönemden bahsediyoruz. Fransa'nın hani evlilik dışı hamile kalmanın çok majör bir problem olduğu dönemlerden bahsediyoruz. Haliyle Boş Dolaplar'da o psikoloji içerisinde ailesini anlatma biçimi e, o kadar sert ki dönüp tam o gündem içerisindeyken aslında hep ailesini ve hayatını anlatıyor. Ta küçüklüğünden e, üniversite çağına gelene kadar ailesiyle olan ilişkisini ve gelişimini anlatıyor.
O kadar sert bir dili var ki böyle bir noktada şey dedim ya, bu böyle bir ergen hezeyanı gibi olmuş. Hani o dönemde kimse ailesini beğenmez, çok serttir. Ama sonra Bir Kadın kitabında annesinden bahsediyor. Annesinin ölümünün ardından. Dil o kadar yumuşak ki, annesini görme biçimi o kadar farklı ki gerçekten hani bu düşünceleri, bu yazıları hangi duyguyla kaleme aldığı o kadar önemli ki gerçekten. Çünkü boş dolaplarda kendini çok zor bir durumun içerisinde bulmuşken, kendini çaresiz ve e, ne yapacağını bilmez ve yalnız hissederken yazdığı kitapla bir şekilde ailesini belki de anladığı bir yaşta yazdığı kitapta annesini görme biçimi arasında dağlar kadar fark var. Yani tavsiye eder miyim? Eğer böyle e, gerçekten e, otobiyografik hikayeleri seviyorsanız ama birazcık da bu özellikle boş dolaplarda çok fazla ergen <laughs> hezeyanı şeklindeydi bazı durumlar. Eğer onları okumayı e, isterseniz okuyun. Hatta şöyle yapın. Boş Dolaplar, Bir Kadın ve Babamın Yeri kitaplarını beraber okumanızı tavsiye ederim okur, okursanız. Bu kitapta önce annesini babasını nasıl gördüğünü okuduktan sonra Bir Kadında annesini babamın yerinde babasını nasıl gördüğünü okursanız böyle taşlar çok yerine oturuyor. Oldukça da keyifli bir okuma oluyor bence. Şimdi bu ay yine okuduğum mükemmel bir hikayeden bahsedeceğim. Eşekli Kütüphaneci, iyi ki okumuşum. Eşekli Kütüphaneci'nin okuduktan sonra ben, daha doğrusu okurken gerçek bir hikaye olduğunu öğrendim. Bu da benim cehaletim olsun. Hiç araştırmamıştım, bilmiyordum. Ve bu insanı, Eşekli Kütüphaneci figürünü Türkiye'de hem bilmiyor olmamıza çok şaşırdım, hem de bilmiyor olmamızı gayet normal karşıladım. Çünkü biliyorsunuz ki Türkiye'de hani cehalet e, korunan ama bilgi aman bizden uzak olsun denilen bir şey. Eşekli Kütüphaneci'nin hani harika bir hikayesi var. E, Mustafa Güzelgöz e, Nevşehir'de, daha doğrusu e, Ürgüp'te e, kütüphaneci olarak, yani ilk kütüphanesine atandıktan sonra e, ben burada bütün gün oturup ne yapacağım? İnsanlar buraya gelmiyor, kitap okumuyor, kendini geliştirmiyor deyip bir eşeğin sırtına kitap yükleyip köy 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 gezip sadece bu köydeki insanları okumaya teşvik etmekle kalmayıp hem bilgilendirip kooperatifçilik, bahçecilik, arıcılık, her türlü bilgide onlara, her türlü alanda onlara yer açıp teşvik edip çok daha iyi durumlara gelmesini sağlayan bir insan. Ama tabii ki böyle insanların kaderi bellidir.
E, meyve veren e, ağaç taşlanır e, diye bir laf var. Tam olarak öyle olmuş. Yine tepeden inme bir şekilde nasıl köy enstitüleri bir takım insanların işte toprak ağalarının vesairenin işine gelmediği için siyasetle işbirliği yapılarak kapatıldı. Aynı bu adamcağız da köy köy gezip insanı cehaletin beşiğinden kurtarmaya çalışırken cezalandırılmış bir insan. Muhakkak okumanızı tavsiye ediyorum. Mustafa Güzelgöz'ün hikayesini de aslında yaygınlaştırmanın da bir yolunu bulmamız gerekiyor. Yani her ne kadar engellenmeye çalışsa da her zaman Mustafa Güzelgözler olmaya devam edecek. Biz de aslında kendimize düşeni yapmak durumundayız. Bir şekilde insanları, etrafımızı daha e, aklı başında düşünen, daha bilgiyle, daha kültürle hareket eden bir seviyeye getirmek, başta kendimiz olmak üzere herkesi de buna teşvik etmek lazım. Çünkü gerçekten her ne doğuyorsa bütün kötülüklerin temelinde e, cehalet var gibi görünüyor bana. Nerede cehalet var? Yalan yanlış hurafelere de bu insanlar inanıyor. E, yalan yanlış bilgilere de kanıp anlamsız kararlar verebiliyor. O yüzden hani e, hepimizin aslında boynunun borcu diyebilirim. Çok çok güzel bir hikayeydi. Şimdiye kadar bilmediğim için de bu hikayeyi biraz böyle kendimi buruk hissettim. Bu da benim cehaletim olsun, cehaletimi yenme şeklim olsun ama kesinlikle herkese de tavsiye ediyorum. Hatta bu kitapla ilgili de ayrıca bir video çekmek istiyordum ama vakit bulabilirsem hani daha e, özel olarak bu kitap için de ayrıca konuşmak isterim. Şimdi bu ayın son kurgu kitabı Dostoyevski'nin Yer Altından Notlarını okudum. Yani çok enteresan bir kitap bu bence. E, bu kitabın içerisindeki ana karakterimiz önce böyle bir otuz kırk sayfa hani ne oluyor ya diyorsun. Ne anlatıyor bu adam? Deli herhalde yani. Hani normal bir insanın konuşma şekli değil bu çünkü. Tuhaf tuhaf şeyler söylüyor, tuhaf şeyler anlatıyor, konudan konuya an, atlıyor. Ve belli bir yaşa gelmiş bir insandan bahsediyoruz. Sanıyorum bu hikayenin başlarında kırklı yaşlarında. Sonra hani aslında bu adamın nasıl bu hale geldiğini, karakterini anlayacağımız ikinci bölüme geçiyor. Karakterimiz gerçekten çok ilginç bir insan. Son derece hezeyanlarla dolu, son derece alıngan, kendini bir fikre kaptırdıktan sonra aslında böyle asla önünde duramayacağınız bir sel gibi çağlamaya başlıyor.
Fikirler inanılmaz derecede akıyor. Başkalarının adına düşünüyor, varsayımlarda bulunuyor. Kendi kafasının içerisinde kendisiyle kavga ediyor, başkasıyla kavga ediyor. Aslında temel olarak kendini çok farklı bir yerde görüyor. Çok iyi bir yerde görüyor ve e, insanların ona saygı duyması gerektiğini düşünüyor. Ama e, bir taraftan da bunu yapma şekli hani herkesle, uçan kuşla bile kavga ederek olduğu için de haliyle bir tezatlık oluşuyor. E, kimse böyle karakterleri çok da sevmez ama o hezeyanlı halini okumak gerçekten keyifliydi. Bir otuz kırk sayfayı devirirseniz e, sıkıntı yok. Oralarda insan bir e, aptallaşıyor gerçekten. Yani en azından ben öyle şey oldum. Böyle öyle hissettim. Ya bu adam deli mi, ne anlatıyor bu <laughs> şeklinde okudum ama sonrasında hani o baş kısmı anlamak için sonunu okumak gerekiyor. Aslında belki ilerleyen dönemlerde tekrar bir en baştaki o otuz kırk sayfayı sonunu bilerek okumayı da isteyebilirim diye düşünüyorum. Güzel bir kitaptı bence. Herkese uygun bir kitap olduğunu da düşünmüyorum bu arada. Hani böyle sancılı karakterleri okumayı çok sevmiyorsanız çok uygun olmayabilir. Hani bunalabilirsiniz gerçekten ama ben böyle biraz manyak tipleri <laughs> okumayı severim gerçekten. O yüzden de hani eğer böyle enteresan insanları okumak isterseniz, severseniz e, tavsiye edeceğim. Şimdi iki tane kurgu dışı kitabım var. Bir tanesi Doğan Cüceloğlu'nun İnsan İnsana kitabı. E, Doğan Cüceloğlu'nun e, iletişimi merkeze alarak anlattığı bir insan figürü var burada. Aslında temel olarak da zaten bizim en önemli e, farkımız bir hayvandan iletişim kurabiliyor olmamız ama aslında onu da çok sağlıklı bir şekilde kuramıyoruz. Doğan Cüceloğlu bu kitapta gerçekten çok güzel bir şekilde anlatmış o iletişimdeki hataları, neler yapıyoruz, doğru iletişim nedir, dinleme nedir? Hani konuşmadan önce dinlemeyi de çoğumuz bilmiyoruz. Hemen kendi fikirlerimizi anlatmak istiyoruz şeklinde. O açıdan güzeldi. Hani Doğan Cüceloğlu'nun diline göre birazcık bana kuru kaldı. Çok bilgi gibiydi bu kitabın içerisi. Doğan Cüceloğlu'nun biliyorsunuz böyle bir hikaye anlatıcısı şeklinde de bir dili var aslında. Onu okumak çok keyifli oluyor. Bu kitap birazcık daha bilgi yoğun bir kitaptı. Ben yine severek okudum ama haberiniz olsun diye söylüyorum. Bu kitap için kesinlikle tek başına bir video çekeceğim zaten. İçerisinde bazı testler var, uygulamalar var. Onları ayrıca bir videoda sizlerle paylaşacağım. Bunu da e, ara ara yapıyorum ben. Testleri vesaireleri paylaşıyordum. E, bazı kitaplarda paylaşmıştım. Ama çok emin olamıyordum. Doğru bir şey mi yapıyorum, yanlış mı bir şey mi yapıyorum? Hani insanlar bunu alıp okumayı tercih mi eder? Ben şimdi o kitabı e, onlara anlatmış oluyorum şeklinde. Sonra şöyle bir e, yorum e, geldi ya da okudum veya başka birinin e, yorumuydu bu, tam hatırlayamıyorum. Ya biz her zaman her kitaba erişemiyoruz. Özellikle böyle kitapları böyle derinlemesine anlatmak, içindeki uygulamaları paylaşmak e, bizim için çok iyi oluyor şeklinde bir takım yorumlar gelmişti. Ondan sonra e, dedim ki yani evet, bazı insanlar kendileri okumayı belki tercih eder ama bazı insanlar da farklı yerlerde olabilir, farklı lokasyonlarda olduğu için olabilir, maddi olarak olabilir, farklı nedenlerle ulaşamıyor olabilir. Veya bunu, bu kitapları alıp okumak istemiyor ama sadece uygulamalarını yapmak istiyor olabilir. Ben dedim ki tamamdır, o perspektiften o zaman ben bu kitapları bu şekilde paylaşmaya devam edeceğim. Yakında bu videomu bekleyebilirsiniz. E, hızlıca bunu e, çekip yüklemek istiyorum zaten. Son olarak da Paranın Psikolojisi kitabını okudum. Bu da çok okuması keyifli bir kitaptı ama şöyle, eğer para piyasası hakkında zaten bir takım bilgileriniz varsa, işte yatırım yapma vesaire, daha önce parayla ilgili okuduysanız, hani piyasayı anlıyorsanız, o piyasadaki aslında spekülatif yapıyı bir miktar idrak ettiyseniz bu kitap bir biraz şey kalabilir, yani e, düşük seviye kalabilir ama bunu kimlerin okuması lazım? Bence özellikle iş hayatına yeni başlayan insanların, İşte yeni üniversiteden mezun olmuş veya yeni çalışmaya başlamış, işte liseden mezun olmuş, bir işe girmiş ve e, biraz para kazanıyor ama biraz para da biriktirmek istiyor, ne yapacağını bilemiyor şeklinde insanların muhakkak okumasını isterim. Çünkü parayla ilgili algımız tamamen değişmiş durumda. E, paraya sahip olmak e, çok enteresan bir seviyeye geldi bence. Yani paraya sahip olmayı birçok insan hayatının merkezine koydu. Parayla beraber satın alınan tüm lüks ürünleri, lüks ihtiyaçları çok çok onlar için birincil öncelik haline geldi. Bunu biraz sosyal medyada tetikliyor ben diye düşünüyorum. Çünkü oralarda bunu göstermek, işte giydiğin kıyafetin markasını, sürdüğün arabayı, gittiğin yeri, e, girdiğin restoranı, tatilini vesaireyi. Bu arada hani bunları hepimiz yapıyoruz. Yani ben e, bir eleştiri olarak söylemiyorum bunu. Kendim de yapan bir insanım. Bir şeyleri gösterme ihtiyacı içerisindeyiz. Daha iyi şeyleri gösterebilmek için de muhakkak paramızın olması gerekiyor. Haliyle de para algımız tamamen değişti ama normal bir para algısı da yok. Yani atıyorum işte bir evin vardır, bir araban vardır, işte evine bir veya iki tane maaş giriyordur. Bir senede bir veya iki kere tatile gidebiliyorsundur. Ha çok marka giyinemiyorsundur belki. Gidip işte Chanel'ler, Dior'lar, Fendi'ler alamıyorsundur belki ama hani normal ortalama markalar giyiyorsundur. Yine de insanlar mesela şu anda bundan çoğunlukla memnun değiller. Niye? Çünkü daha fazlasını istiyor. Yani o arabası muhakkak Mercedes olsun, B M W olsun istiyor. İşte tatile muhakkak yurt dışına gidebileyim ama senede beş kere altı kere tatile gidebileyim istiyor.
En marka, en pahalı kıyafetleri giyebilmek istiyor. Saati Rolex olsun istiyor şeklinde. O yüzden de bu bize bir mutsuzluk taşıyor bence. Bu bizim tamamen para algımızla alakalı diye düşünüyorum. Son zamanlarda aslında bizi getirildikleri nokta sosyal medya yokken sadece referans etrafımızdı ve yaşadığımız yerlerde vesairede zaten hani belli gelir gruplarıyla aynı yerde yaşadığımız için çok fazla böyle özenecek insan yoktu diyebilirim. Ama şu anda her şeyi görüyoruz. Yani devasa yatı olup üzerinde helikopteriyle dolaşan <laughs> adamı da görüyoruz. İşte malikanede yaşayan kadını da görüyoruz falan. Milyar dolarlar kazanan insanları da görüyoruz. Haliyle hep bir yetersizlik hissiyatıyla doluyoruz hepimiz. Bu algıyı kırabiliyor olmak bence çok önemli. Yani para konusunda başkalarına bakmadan benim elimde tam olarak ne var ve ben ne yapabilirim? Ne kadar risk almak istiyorum? Ne kadarını riske koyabilirim? Ne kadarını daha stabil yatırım yapabilirim? Şeklinde kendinizin bir algısı olması gerekiyor. Şu an Z kuşağının ise parayla algısı tamamen bozulmuş durumda. Onlar ya hep ya hiç bakış açısı. Genellikle benim gördüğüm böyle. Yani e, standart bir aslında para biriktirme e, yöntemi vardır ya, işte hatta bunu böyle e, bir kitap vardı. Babil'in en zengin adamıydı galiba, yanlış hatırlamıyorsam o kitabın adı, ki kaç yıl önce yazılmış bir, yıllar, yüzyıllar önce yazılmış bir kitaptan bahsediyoruz. Yani orada bile gelirinizin işte belli bir yüzdesini muhakkak kenara ayırın diye bir tavsiye var ki burada da var. Yani o o kadar genel geçer bir tavsiye ve herkesin uygulaması gereken bir tavsiye ki artık yani genetiğimize işlenmiş olması gerekiyordu. Ama Z kuşağı şu an mesela o yani mesela otuz bin lira maaş alıyor. Yani kenara bin lira koysam ne, koymasam ne diye düşünüyor. Aslında paranın e, kümülatif birikme etkisini çok düşünmüyor bu arkadaşlar. Aslında ne olur ne olmaz diye bir miktar, hani bir bin lira da koysan, iki bin lira da koysan, elli bin lira da koysan hiç fark etmez. Gelirinin muhakkak bir kısmını yatırım olarak tutmak gerekiyor. Ama e, paraya dair, hani yaşam standartlarına dair algımız tamamen değiştiği için de bu arkadaşlar çok fazla e, ona taraftar değil ama hani her şeyde e, tam olmak istiyor. Yani günde iki tane kahve de alıyor, E, yurt dışı tatiline de gidiyor, yaz tatiline de gidiyor, borçlanıyor, borçlarını ödüyor, borçla tatile gidiyor vesaire. Çünkü onların yaşam algısı bir miktar daha farklı. Onlar şey gibi düşünüyor. Ben hayata bir kere geliyorum ve sonuna kadar yaşamak istiyorum. Yani evet yaşa, yaşayın. Ben de hani şey gibi değilim. Böyle bazı yatırım tavsiyecileri var işte. Katiyen işte bir kahve bile almayın, şunu yapmayın. Bana çok saçma geliyor. Ama mesela iki kahve almayabilirsiniz. Çünkü şu an ortalamada bir yani yetmiş beş liraysa bir kahve günlük yüz elli lira masraf var. E, bunu hadi yirmi gün bu şekilde kahve içtin diyelim. Yaklaşık üç bin lira gibi bir paradan bahsediyoruz. Sadece bir tane kahveyi düşürsen, iki kahve yerine bir kahve alsan zaten otomatikman bin beş yüz lira tasarruf etmiş oluyorsun. Biraz hani bunlar çok küçük rakamlar gibi geliyor ama hani bir bakıyorsunuz aslında para kendi kümülatif etkisiyle de büyüyerek bir noktaya gelmiş. Onun da bir kırılma noktası var bu arada. Yani başta böyle tabii ki işte bin beş yüz koydum, biraz daha koydum, üç bin oldu, dört bin beş yüz oldu, altı bin oldu şeklinde çok büyüyen bir şey değil. O altı binin olacağı en fazla altı bin iki yüz oluyor ama bir şekilde bir noktadan sonra çok daha hızlı büyümeye başlıyor. Ve yani para bizim hayatımızı tabii ki sonuna kadar iyi bir şekilde sürdürebilmek için çok önemli unsurlardan bir tanesi. O yüzden bu kitabı muhakkak okuyun. Yani oradaki o yatırımcı algısı, zengin insan algısı, tüketim algısını hani nasıl bozulduğunu görmek için iyi bir okuma olduğunu düşünüyorum. Hani özellikle de bazı yatırımcıların işte Rockefeller mesela, yani herkes için çok efsane bir insandır. Çok fazla para vesaire ama bu insan bu parayı tam olarak nasıl kazandı? Ne oldu? E, çoğumuz bilmiyoruz. Yani para kazanma konusunda birçok faktör var bu arada. Yani akıllıca davranmak bir, sadece o da yetmiyor. Bazen şans da gerekiyor şeklinde. O yüzden yani muhakkak bence bu tarz bir kitabı okursanız paraya do- olan algınızı da biraz değiştirmekte fayda var diye düşünüyorum. Bu benim için de geçerli. Çünkü böyle parayı biz anlamsız şeylere harcamaya başladık, yüklemeye başladık. Hani aynı işlevi gören ama üzerinde işte X markası olduğu için normalinden beş yüz kat daha pahalıya satılan şeylere falan para vermeye başladık. Bunları kırmak için bence muhakkak parayla o ilgili ilişkinizi ve algınızı tekrar bir gözden geçirmekte fayda var diye düşünüyorum. Çok konuştum bu kitapla ilgili ama önemli de bir konu. Özellikle de genç arkadaşlarıma bu kitabı muhakkak tavsiye ediyorum. Şimdi benim Kasım okumalarım bu kadar. Bu ay böyle artık dedim ki çok kalın kitap okumayacağım gerçekten. Hani bu sene o kadar çok kalın kitap okudum ki yoruldum ama e, tuttum. Aralık ayında yine bir tane kalın bir kitapla ve üstelik de oldukça zor bir kitapla devam ediyorum. E, dediğim gibi Oğuz Atay'ın Tutunamayanlarını okuyacağım. E, bir grupla beraber okuyacağım için e, okuma kararı aldım.
Yoksa yıllardan beri kitaplığımda duruyor. Her seferinde göz göze geliyorum. Her seferinde diyorum ki okuyayım, okumayayım, şöyle yapayım, böyle yapayım işte vesaire. Sonra okuyamıyorum çünkü e, bu kitap beni nispeten korkuttuğu için elim çok gitmiyordu. Ama madem bir grupla okuyacağım, bunları da e, bu ay yapayım diye düşündüm. Bakalım, umuyorum ki başarıyla tamamlarım. E, iki tane e, kitabım var. Kitap kulübü kitaplarımızdı bunlar. İkisini de okudum bu arada ama e, bir sonraki ay anlatacağım. Bir tanesi Tiamat. İhsan Oktay Anar'ı çok özlemişim. E, hatta bütün kitaplarını tekrar okumayı düşünüyorum. Ben e, İhsan Oktay Anar'ın, Akar diyorum, İhsan Oktay Anar'ın e, o mistik dilini çok seviyorum. Okumayı çok seviyorum. O yüzden bunu çok severek okudum. Aslına bakarsanız hani bir sonraki ay daha detaylı bahsedeceğim zaten. Diğer bir kitap da Beyaz Gemi'ydi. Bu da böyle e, fantastik mi diyeyim, arada böyle biraz e, şey unsurlar da var. Hani fan, <laughs> benim için fantastik diyebilirim. Unsurlar da var. Hani e, güzel bir kitaptı. Önümüzdeki ay yine e, detaylarıyla bahsedeceğim. Zaman ayırıp dinlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Yakında iki bin yirmi beş okuma planı geliyor bu arada. O videoda görüşürüz tekrar. Hoşça kalın.